OzanGüven, Almanya'nın Nürnberg şehrinde doğdu. İstanbul'daki Mimar Sinan Ulusal Konservatuvarı'nın Modern Dans bölümünden mezun oldu. Oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz doksan sekiz yılında televizyon dizileriyle başladı ve sinemadaki ilk önemli rolünü kendisine başarı ve izleyicilerin takdirini kazandıran Balalayka filminde oynadı. Güven, popüler projelerdeki rolleriyle tanındı. MuhteşemYüzyıl dizisinde RüstemPaşa'yı, FiÇiPi dizisinde ise başrollerden birini canlandırdı. Kariyeri boyunca birçok ödül kazandı. Bunlardan biri de Balalayka filmindeki performansıyla aldığı SİYAD ödülüydü. iki bin yirmi dört yılında Taş, Kağıt, Makas dizisiyle ekranlara geri döndü ve Harun karakteriyle izleyicilerin karşısına çıktı. Güven, iki bin on yılında boşandığı Türkan Derya ile evliydi ve Ali Ateş adında bir oğlu var. iki bin on dört ila iki bin on beş yıllarında MuhteşemYüzyıl setinde tanıştığı oyuncu Meryem Uzerli ile bir ilişki yaşadı.